Merhaba arkadaşlar, bugün 11 Ağustos 2025 günlerden pazartesi, yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Yusufeli'nde bugün çok büyük bir heyelan meydana geldi ve yol tamamen trafiğe kapandı. Birkaç saatlik çalışmanın ardından yeni bir güzergah oluşturuldu ve oradan trafik sağlandı. Bu süreç içerisinde de kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Biz Yusufeli'nin dışına doğru hareket ettiğimizde araçların durduğunu fark ettik ve durumu öğrenmek için ilerlediğimiz zaman yolun heyelana bağlı olarak tamamen kapandığını söylediler ve birkaç saat çalışmanın ardından yeni bir güzergah oluşturulacağı ifade edildi ve bizler de tekrardan geriye döndük. Birkaç saat bekledikten sonra işte bu yoldan ulaşım sağladık. Birazdan zaten sahanın geniş çaplı görüntüsünü drone'la da çektim ve oradan daha net bir şekilde göreceğiz. Fakat gerçekten çok büyük bir heyelan meydana gelmiş ve yolun da açılacağı şu anda mümkün görülmüyor. Çünkü arkadan da büyük miktarda yine pasanın aktığını söylüyorlar. Yol kapanmasın diye hızlı bir şekilde iş makineleri tarafından o güzergahtan bir yol oluşturulmuş. Fakat oradaki sıkıntıyı biz aylar önce de elimizden geldiğince yine paylaşmaya çalışıyorduk. Yine bu yol zaten tali bir yoldu. Yani tünelin alternatifi olarak inşa edilen bir yoldu. Çünkü o tünelde de, yani daha önce kullanılan tünelde de çökmelere bağlı olarak sıkıntılar çıkmıştı ve bu nedenle de bu yolu alternatif olsun diye yapmışlardı. Fakat baraja çok yakın olma durumundan, yine üst tarafının kayalık ve taşlık olması durumlarından çok da kullanışlı olmadığını ifade etmiştik. Tabi ister istemez bir güzergah oluşturulması lazım ve çok da bir seçenek yok aslında. Yusufeli'nde dediğim gibi coğrafya çok dağlık ve taşlık olduğu için ulaşım açısından zorluk çıkarıyor ve bunu da bugün yine bir kez daha tecrübe etmiş olduk. Zaten şu anda drone görüntüleriyle de siz o coğrafyayı izliyorsunuz. Gerçekten coğrafyanın nedenli olduğunu ve tabi burada çalışmaların da çok zorlaştığını görebiliyoruz ki yine şu anda gördüğümüz o tünelin girişindeki yolda kapanmıştı. Onun alternatifi olarak aylarca yine bir çalışma yapıldı ve bu yol oluşturulmuştu. Fakat yolda da yine çökmeler yaşanıyordu. Sürekli taş düşmelerinin olduğunu da önceki haftalardaki videolarımızda sizlerle paylaşmıştık. Fakat bugünkü heyelan önceki taş düşmeleri ve işte toprak kaymalarından biraz daha fazla. Hani can kaybının olmaması ve herhangi bir maddi hasarlı da kazanın olmaması gerçekten bizler adına sevindirici. Fakat oranın bir an önce hani işlemden geçirilip tehlikeyi azaltılması gerekiyor. Çünkü zaten coğrafyayı görüyoruz gerçekten, yani burası açılsa yarın bir gün başka bir taraftan yine böyle bir durumun söz konusu olabileceğini görebiliyoruz ki zaten nedenli şu anda oranın pasa tarafından doldurulduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz ki yine bugünlerde biraz baraj sularının azaldığını da söyleyebiliriz ki baraj suları tamamen dolmuş olsaydı zaten o açılan alternatif yol içinde tehlike arz edebileceğini söyleyebilirdik. Fakat barajın da bugünlerde biraz suyunun çekilmesi olumlu anlamda karşımıza çıktı. Fakat şu anda dediğim gibi bu yolun hani nedenle sağlamlaştırılabileceği kafalarda soru işareti olarak kalmış ve hani yetkililer de nasıl bir yol izleyecek gerçekten bunları da çok merak ediyoruz ve bu süreçte de tabii yine elimizden geldiğince takip etmeye çalışıyoruz.
Bu olayı da sıcağı sıcağına sizlere aktarmak istedim. Sizler de yorumlar kısmında fikirlerinizi yazabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeniden gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.